Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lego oynayacağız Sami ile.
Bugün Sami'nin kuzeni Meyra geldi. Meyra ile birlikte Lego oynayacaklar. Sami Legolarını çıkardı oynamak için, değil mi Sami?
Evet.
Hadi ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben renkli renkli ev yapmayı düşünüyorum.
Ev mi? Sami sen ne yapacaksın?
Ben de üçüncü doğru yapacağım.
Ne yapacaksın?
Üçüncü doğru yapacağım.
Sami kule yapacakmış. Meyroş da rengarenk bir ev yapacakmış. Hadi yapın bakalım.
Hı
Burada tamı tamına yüz altmış tane Lego var değil mi Meyra?
hı.
Çok fazla Legomuz var.
Ne? Tamam, oldu.
Heh, yaptın mı? İlk katı mı o?
Yapıyorum. Evet.
Hmm.
Yanlarını yapıyorum şimdi.
Yanlarını. Sami sen ne yapıyorsun? Sami bayağı hızlı ilerliyor bu konuda. Değil mi?
Evet.
Baksanıza büsbüyük oldu.
Benimki de çok olacak.
Meyroş'unki de çok güzel oluyor. Evet bakın. Sami nasıl gidiyor inşaatın? <laughs> Devrilecek mi?
Devrilebilir. Değil mi Sami?
Evet. Meyroş'unki çok güzel gözüküyor ama. Değil mi? <clears throat> Değil mi Meyroş?
Evet. Turunculardan bir kapı yapmayı düşünüyorum.
Oo, Sami. O. <laughs> Bir şey olmaz.
Yıkıldı. Bir şey olmaz.
Bakın burada hangi renkler var?
Şimdi
Mavi, turuncu, yeşil, kırmızı.
yeşil, kırmızı. Bir de sarı.
Ha bir de sarı varmış burada. Bunlar çok güzel.
Bak, bu,
Oo, ne yaptın Sami öyle?
bu da oldu.
Dikkat et, bu sefer yıkılmasın. Meyra çok güzel bir ev inşa ediyor.
Evet. Diğer yerinde turuncu yapmayacağım da sarı yapabilirim.
Sarı mı yapacaksın?
Evet, sarı yapacağım.
Hmm, güzel olabilir bence.
Hı.
Bak orada camlar da var.
Evet, ama onları ben kullanmayacağım.
Tamam. Sami gökdelen inşa ediyor. Meyroş da küçük bir ev, değil mi?
Hı hı. Çok güzel yapacağım. Ay, aa.
Hmm.
Şöyle size doğru yapabilirim.
Aa, Sami'ninki gene yıkıldı. Meyra bak. <laughs> Sami'ninki gene yıkıldı.
Sen de benimki gibi yapabilir.
Sami sen de ablanki gibi yapsana.
Ay.
Aa oldu. Oldu.
Ay.
Aldım. Aldım. Ay oldu, yaşasın.
Ben de yapacağım.
Sami çok mutlu oldu. Aa Sami yıkılıyor. Sami gidiyor. Yam oldu gidiyor. Ah tut. Ah, tamam.
Şöyle.
Sen onu yere koysan bir yere sabitle, yıkılmasın o.
Şöyle yapayım ben.
Aa, Meyra'nınki çok geniş oldu. Çatıda koydu. Oldu mu?
Şimdi güzel bir şey yapacağım. Süsler yapacağım.
Ne yapacaksın?
Onları da şöyle şöyle yapmayı düşünüyorum.
Bahçe mi yapacaksın?
Evet.
Hmm.
Hmm, önce yeşil.
Ağaç da var bak şurada. Ağacı da kullanabilirsin.
Tamam, önce onları yapacağım. Ama önce yeşillerle ve etrafını dolayacağım.
Ay Sami sana verdi Meyroş.
Tamam. Şöyle şunları alacağım ilk. Ondan sonra yapacağım.
Hmm. Sami de Meyra'yı izliyor. <laughs> Nasıl yapıyor diye. Baksanıza. Çok az kaldı. Hepsini kullandılar. Değil mi? Bak yürüyen evde yapabilirdin. Tekerlekler var.
Ama yapmak istiyorum.
Ama dengede durmaz herhalde.
Evet.
Sami sen ne yapıyorsun?
Good.
Sami büyük evini tutuyor yıkılmasın diye parmağıyla. Bence onu orada bırakabilirsin. Yıkılmaz.
Evet, yıkamaz.
Bırak bakalım yıkılacak mı? Abo! Ay gitti.
Bir daha yaparız.
Sa o ne oldu öyle?
Benimki de oldu. Ama şöyle yapmayı düşünüyorum.
Meyro şu an dokunuşları yapıyor. Değil mi? Son süslemeleri.
Evet, son süslemeleri yapıyorum.
Sonra Meyroş'un güzel mi güzel evi bitecek.
Evet, çok güzel yapacağım.
Aa, ne yaptın Sami? Sami biraz daha büyüttü.
Evet, biraz daha.
Sami sen silah yapsana.
Ya yapma.
Yapmıyor musun? Çocuk yap.
Tut
Çocuk büyük mü?
Bak. Tut tut.
Ha bu mu çocuk? Hmm.
Tut tut.
Çocuk büyük evet.
Tut tut tut. Ben, ben de yaptım.
Evet koca. Meyroş'un evi çok güzel olmuş o zaman. Bir bay bay diyelim.
Bye bye. Bye.
Bay bay.